Şehadetinin beşinci yıl dönümünde ve minnetle anıyorum.
Ben Fethi Sekin'in teyzesiyim. Biz onunla gururluyuz. O şehit, o da bizim şehitimiz tek değil, Türkiye'nin şehidi. Onunla gururluyuz. Acımız bizle yani ne kadar şey olsa da. Desen ki şuysa her acısı her gün, her saniye bizle beraber. O zaman bizim ailede polis kimse yoktu. İlk oğlu polis. Polislik şey zaman bitirdi dedim, bana bir fotoğraf yolladı ki teyze ben anneme yollamışım. Ablamın yanına gittim. Ablam da istedi. Aldım getirdim ama o fotoğraf saklamışım kimse elini dokunmasın diye. Bu sana baktım ki arkasında yazı var. Ders çalışın. Anne babayı üzmeyin.
Ablasına demiş ki ben eğer para istedimse ablamın haber olmadan para şey etmeyin, yollamayın bana, göndermeyin. Ondan sonra ablamın haber olduysa bana para gönderin. Söylediği zaman ablam zaten bana gönderir. Ben okuttu. Zaten o bizim ilk yüzümüzde çok sevdik. Sevilen biriydi. Çok iyi, çok komikti. Şakacıydı. Büyüklerle büyüktü, küçüklerle küçüktü. Öyle bir çocuktu yani.
Şehidimiz rahmetli kendisi yani büyüdükçe de çevresine, vatanına, milletine bağlı dik duruşuyla çevresine faydalı bir kişiliği vardı. Nasip oldu. Kendisi doksan beş yılında polis okuluna atandı. Sınava girdi, kazandı. Ve e, bunu da e, benim kız kardeşim Naime'ye, yani şehidimizin teyzesine, e, kendisi evine kardeşlerine fotoğraf göndermiş. İşte e, fotoğrafta ifade ettiği şudur. Bunu da ben daha ilk defa gördüm. E, kendi kardeşlerime, ben bu fotoğrafı kardeşlerime gönderiyorum. E, kardeşlerimi ben çok seviyorum. Daha sonraki fotoğraflarımı ben yine sizlere göndereceğim. Sizler de akıllı olun. Anneyi babayı üzmeyin. Derslerinize iyi çalışın. Ön yüzündeki, ön yüzdeki fotoğrafın etrafında ifade ettiği cümleler ise ben sizden para istemeyeceğim. Ablam gönderiyor. Ne zaman gerekirse ben siz de istersem o zaman gönderin. Bana para falan göndermeyin. Böyle ailesini düşünen bir yapısı vardı. Bu yıl malumunuz e, şehit oluşunun beşinci sene devriyesi. Kahramanlar yüz yıllarda bir, bir asırda, iki asırda bir gelirler. Kahramanlarımız olmasa devletimiz yaşamaz. Devletimizi yaşatacak kahramanlarımızdır, şehitlerimizdir. Biz o şehitlerimizin yüzü hürmetine bizler bu vatan topraklarında rahat gezip rahat nefes alabiliyoruz. Rabbim bütün şehitlerimizden, bütün kahramanlarımızdan razı olsun.